Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte El Primo'yu maxladık. Max seviye bir El Primo'muz var artık. Aksesuarı ve burada Salis Yiğit kanalından Salis var. Onu da YouTube'a Salis Yiğit yazarak kanalını bulabilirsiniz.
Evet arkadaşlar merhabalar.
Bakın. Bakın arkadaşlar savunması. Görüyorsunuz.
Hazır çek.
Ee, hareket hızlı oldu artık. Hasar bin yüz yirmi. Menzil kısa. Doldurma hızı çok hızlı. Ve sağlığı sekiz bin dört yüz. Arkadaşlar yıldız gücü açıldı. Ben şu yıldız gücünü istiyorum. Meteor hızı.
Hadi.
Evet arkadaşlar bir el atıyoruz.
Hazır. Hazır çek. Sonra arkadaşlar Minecraft oynayacağız.
Arkadaşlar Arkadaşlar zor bir zor bir
Arkadaşlar sonra arkadaşlar Minecraft oynayacağız.
evet ama onu birazdan bir tane daha video atacağım. Onu da izlemeyi unutmayın. Kanalıma da on beş abone yapmayı unutmayın. Kanalım yüz abone olunca çekiliş gelecek.
Gel şey, yanıma gel. Gel, gel, gel yanıma gel lan.
Şşş, sessiz ol. Arkadaşlar yüz abone olduğunda kanal çekiliş gelecek.
İnternet çekmiyor. Ay adam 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 adam.
Arkadaşlar çok Arkadaşlar çok zor karakterler gelecek benim El Primo'm dokuz seviye olduğu için. sekiz seviyede hemen ölüyordum.
Bak adam.
dokuz seviyede oho.
Hayır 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 öldür öldür onu.
Ben öldüremem. Senin uzak menzilin var.
Tamam ben öldürdüm o zaman.
Sen atıcısın.
Ben öldürdüm. Ananın.
Aa Poco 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 öldü öldü.
Öldürdüm.
Sen öldürdün. Düşük kupa olduğun için. Gel gel gel. Şurada bir seviye hiç yük olmayan bir Brock gördüm orada. Orada.
Geliyorum geliyorum.
Bir gel dedik.
Öldür.
Hayır. Canım çok azaldı. beş yüz seksen altı canım var. Salis.
Ben de sekiz yüz. Neredesin?
Öldüm.
Tamam. Bura baba.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi pusalım böyle, pusalım pusalım. Pus. Pussana ya, çalıya gir.
Ölme. Ha, şu çalıya girelim. Gel yanıma gel gel. Gel bak ben şu aha oha oha penguen geliyor.
Zaten.
Öldürdüm.
Dur bekle, kal burada, kal burada. Şu an hiç kimseye yerini belli etme. Sakın ateş etme. Çıkma yerinden, çıkma çıkma.
Öldürdüm.
Hiç öldün sen, öldün.
Hayır.
Ya ben sana çıkma dedim yerinden. Arkadaşlar çok kötü oynadığı için olabilir böyle şeyler.
Arkadaşlar yani biz de pro oynamıyoruz. Hazır tekrar oyna, tekrar oyna.
Hayır. Evet arkadaşlar, El Primo'muz max oldu. Bu videonun da sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Açmayı unutmayın. Ben de kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve bir like atmayı videolarıma. Çok güzel videolar çekiyorum.
Arkadaşlar Kral Vezir videoları gelecek. Ve de yüz abone olduğumuzda çekiliş gelecek. Bunu da unutmayın.
Evet arkadaşlar ben büyük çekiliş yapacağım.
Bay bay.
Telefon çekilişi.
Bay bay arkadaşlar.